Merhabalar, ben Pınar Gerçek. Bugün sizlerle romantik makyajın sırlarını paylaşıyor olacağım. Romantik makyajımıza başlarken bugün Nars'ın ikili farlarından Kuala Lumpur ile başlayacağım. Kuala Lumpur'daki ikili farlarda açık tonla göz kapağını uygulayarak göz kapağının tamamını uygulayabilirsiniz. Ve yine Nars'ın yeni Artistry fırçalarından kırk numaralı fırçayla uyguluyorum. Far fırçası. Bu farı göz kapağınızın tamamına çok hafif kaş altına doğru uygulayabilirsiniz. Çok doğal bir ışıltısı olan far. Ton olarak genelde içerisinde kırmızı, altınımsı ışıltıları barındıran bir ton. Romantik makyajda özellikle kullandığınız tonlar çok önemli. Ve yüzünüzde de odak noktası genel olarak gözleriniz ve yanaklarınız olabilir. Dolayısıyla kullanacağınız tonlarda romantik makyajınızı vurgulayacaktır. Daha sonra kırk iki numaralı dağıtma fırçam ile yine aynı fardaki koyu tonu kullanıyorum. Mürdüm tonlarında ve içerisinde yine altın ve pembe ışıltıları barındıran bir far. Çok doğal kaş altı kemiğine hafif içeriye doğru ve daha sonrasında göz bitimine dışarıya doğru dağıtabilirsiniz. Böylelikle hem kullandığınız farla tamamlamış oluyorsunuz, aynı zamanda daha gölgeli ve daha soft bir görünüm elde etmiş oluyorsunuz. Ve fırçanızı kullanırken çok yumuşak hareketlerle, minik dairesel hareketlerle farı çok rahat dağıtabilirsiniz. Aynı şekilde diğer göze de uygulamanızı devam edebilirsiniz. Sadece iki fırça ile romantik göz makyajınızı tamamlayabilirsiniz. Blending fırçasını uygularken sağa sola hareket ettirerek ve dairesel hareketlerle uygulamanız çok önemli. Farların iç içe geçiyor olması ve birbirinin içinden çıkıyor olması romantik makyajınızın önemli ipuçlarından bir tanesi. Romantik makyajın bir diğer ipuçlarından bir tanesi de çok fazla ürün kullanmamanız gerekiyor. Farı uyguladıktan sonra Nars'ın Larger Than Life Volumizing maskarasıyla kirpikleri belirginleştireceğim. Ve daha sonrasında göz makyajını tamamlamış olacağız. Daha az ürün ve daha sıcak renkler kullanırsanız ifade ve sonuç olarak romantik bir görünüm elde etmiş olursunuz.
Kirpik diplerine uygulayacağınız yoğun maskarayla doğal bir hat da çekmiş oluyorsunuz. Böylelikle eyeliner veya kalem kullanmanıza da gerek kalmıyor. Çok hafif bir şekilde alt kirpiklerinize de uygulayabilirsiniz ama sadece uygularken kirpik diplerine uygulamaya özen gösterin. Çok yoğun olmasın alta uygulayacağınız maskara. Son olarak göz makyajını maskara uyguladıktan sonra aslına bakarsanız tamamladık. Fakat biraz daha sıcak bir ifade katmak için Nars'ın allıklarından Sex Fantasy'yi uygulayacağım. Çok doğal, romantik bir pembe tonunda. Kaş altınızı az önce uyguladığınız farın hemen üstüne uygulamanızı tavsiye edeceğim. Böylelikle diğer farla da karıştırmış olacaksınız ve daha belirgin, daha sıcak bir sonuç elde etmiş olacağız. Çok yumuşak ve az bir miktarda uygulamanız yeterli. Kaş altından yukarıya doğru hafif bir şekilde dağıtabilirsiniz. Böylelikle göz makyajını tamamlamış oluyorsunuz. Ve yine aynı ürünle yanakları belirginleştireceğiz. Romantik makyajda özellikle allık uygularken püf noktası elmacık kemiğinizin tam olarak üstüne ve öne doğru hafif dairesel hareketlerle uygulamanızı tavsiye edeceğim. Böylelikle daha romantik ve daha soft bir görüntü elde etmiş olacaksınız. Ve allığınızın tıpkı kullandığım Sex Fantasy gibi çok yumuşak ve pembe tonunda olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Highlight olarak Albatros, Albatros highlighter'ını kullanıyorum. Göz pınarlarına, göz pınarlarından içeriye doğru uyguladığınız göz makyajıyla çok hafif birleştirerek kaş altına doğru dağıtabilirsiniz. Böylelikle aynı zamanda yüzünüze ışık da vermiş oluyorsunuz ve uyguladığınız romantik makyajla da çok iyi bir şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Ve yine yüzünüzde dudaklarınızın üstüne de çok doğal bir şekilde çok fazla uygulamadan dudak çizginize ışık verebilirsiniz bu ürünle. Son olarak romantik makyajını lip gloss uygulayarak tamamlamış olacağız. Ton olarak gerçekten uygulayacağımız romantik makyajı ile inanılmaz uyumlu.
Çok doğal ama natürel bir şekilde renk de verecek. Dudak kalemi kullanmanıza gerek yok. Sadece tek bir ürünle bile doğal ve soft bir görünüm elde edebilirsiniz. Dudak makyajını uyguladıktan sonra da böylelikle romantik makyajınızı tamamlamış oluyorsunuz. Elmacık kemiğinizin tam olarak üstüne ve öne doğru hafif dairesel hareketlerle uygulamanızı tavsiye edeceğim. Böylelikle daha romantik ve daha soft bir görüntü elde etmiş olacaksınız. Ve allığınızın tıpkı kullandığım Sex Fantasy gibi çok yumuşak ve pembe tonunda olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Highlight olarak Albatros, Albatros highlighter'ını kullanıyorum. Göz pınarlarına, göz pınarlarından içeriye doğru uyguladığınız göz makyajıyla çok hafif birleştirerek kaş altına doğru dağıtabilirsiniz. Böylelikle aynı zamanda yüzünüze ışık da vermiş oluyorsunuz ve uyguladığınız romantik makyajla da çok iyi bir şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Merhabalar, ben Pınar Gerçek. Bugün sizlerle romantik makyajın sırlarını paylaşıyor olacağım. Romantik makyajımıza başlarken bugün Nars'ın ikili farlarından Kuala Lumpur ile başlayacağım. Kuala Lumpur'daki ikili farlarda açık tonla göz kapağını uygulayarak göz kapağının tamamını uygulayabilirsiniz. Ve yine Nars'ın yeni Artistry fırçalarından kırk numaralı fırçayla uyguluyorum. Far fırçası. Bu farı göz kapağınızın tamamına çok hafif kaş altına doğru uygulayabilirsiniz. Çok doğal bir ışıltısı olan bir far. Ton olarak genelde içerisinde kırmızı, altınımsı ışıltıları barındıran bir ton. Romantik makyajda özellikle kullandığınız tonlar çok önemli. Ve yüzünüzde de odak noktası genel olarak gözleriniz ve yanaklarınız olabilir. Dolayısıyla kullanacağınız tonlarda romantik makyajınızı vurgulayacaktır. Daha sonra kırk iki numaralı dağıtma fırçam ile yine aynı fardaki koyu tonu kullanıyorum.
Mürdüm tonlarında ve içerisinde yine altın ve pembe ışıltıları barındıran bir far. Çok doğal kaş altı kemiğine hafif içeriye doğru ve daha sonrasında göz bitimine dışarıya doğru dağıtabilirsiniz. Böylelikle hem kullandığınız farla tamamlamış oluyorsunuz, aynı zamanda daha gölgeli ve daha soft bir görünüm elde etmiş oluyorsunuz. Ve fırçanızı kullanırken çok yumuşak hareketlerle, minik dairesel hareketlerle farı çok rahat dağıtabilirsiniz. Aynı şekilde diğer göze de uygulamanızı devam edebilirsiniz. Sadece iki fırça ile romantik göz makyajınızı tamamlayabilirsiniz. Diğerinizde de uygulayabilirsiniz ama sadece uygularken kirpik diplerine uygulamaya özen gösterin. Çok yoğun olmasın alta uygulayacağınız maskara. Son olarak göz makyajını maskara uyguladıktan sonra aslına bakarsanız tamamladık. Fakat biraz daha sıcak bir ifade katmak için Nars'ın allıklarından Sex Fantasy'yi uygulayacağım. Çok doğal, romantik bir pembe tonunda. Kaş altınızı az önce uyguladığınız farın hemen üstüne uygulamanızı tavsiye edeceğim. Böylelikle diğer farla da karıştırmış olacaksınız ve daha belirgin, daha sıcak bir sonuç elde etmiş olacağız. Çok yumuşak ve az bir miktarda uygulamanız yeterli. Kaş altından yukarıya doğru hafif bir şekilde dağıtabilirsiniz. Böylelikle göz makyajını tamamlamış oluyorsunuz. Ve yine aynı ürünle yanakları belirginleştireceğiz. Romantik makyajda özellikle allık uygularken püf noktası elma blending fırçasını uygularken sağa sola hareket ettirerek ve dairesel hareketlerle uygulamanız çok önemli. Farların iç içe geçiyor olması ve birbirinin içinden çıkıyor olması romantik makyajınızın önemli ipuçlarından bir tanesi. Romantik makyajın bir diğer ipuçlarından bir tanesi de çok fazla ürün kullanmamanız gerekiyor. Farı uyguladıktan sonra Nars'ın Large Than Life Volumizing maskarasıyla kirpikleri belirginleştireceğim. Ve daha sonrasında göz makyajını tamamlamış olacağız. Daha az ürün ve daha sıcak renkler kullanırsanız ifade ve sonuç olarak romantik bir görünüm elde etmiş olursunuz. Kirpik diplerine uygulayacağınız yoğun maskarayla doğal bir hat da çekmiş oluyorsunuz. Böylelikle eyeliner veya kalem kullanmanıza da gerek kalmıyor. Çok hafif bir şekilde alt kirpik